Instagram'a bakıyorum abi. <clears throat> Cansu muydu biri? Cansu muydu biri? Alo.
Şebnemlendiniz.
Jrox.
Ha.
Cevap versen sikik.
Ne? <laughs> Kanka ben chat'i okuyorum.
Yayını mı izliyor? <laughs> Ya aptal.
<laughs> Evet.
Cansu muydu biri?
Hayır oğlum, Cansu tekti zaten. Şey yoktu yanında.
Cansu diye biri vardı değil mi?
Vardı da yanında biri yoktu. Tekti Cansu.
He? Hayır lan anlamadım. Ha tamam bak Cansu takip etti.
Ha, şeydeki Cansu'ydu aynen.
Cansu takip etti.
Göster bakayım. Allah.
Dur bakalım oğlum şimdi.
Allah.
<clears throat>
Oo, bu ne? Chat yıkıldı anasını satayım.
Şu blind'a niye biz de yine bakalım ya. Alo. <laughs> Onun
Uf.
Bakalım şuna bakayım takip et. Bak bak.
onun ama. Yuh.
Ettim bakalım neymiş. <clears throat> Gözüktü mü?
Gözüktü, al işte al.
Harbiden mi?
Anasını
Neyse ben.
klip alıp bakayım ya.
Gözüktü bu arada. Kanka harbiden gözükmüş bu arada ya. Ben buldum çünkü.
Harbi mi?
<laughs> Hatta Atim Özel'den bak.
Hoşça kalın.
Atim Özel'den. Al.
Hoşça kalın abi.
Bu arada şu anda öldürdün kızı, biliyorsun değil mi?
Yok canım ne olacak? 30 takipçi geldi kıza işte.
30.
30 mu? 1000 kişi izliyor şu an ha.
Şu an yeniliyorum 30 geldi. Hayır şu an canlı olarak yeniliyorum yani.
Aynen 20 geldi.
524, 544.
546.
Arkadaşlar bu kadar seri takip ediyorsanız.
550 50.
51.
Şerefsizler beni böyle takip etmediniz lan.
Oha,
Oğlum bu kadar seri takip ediyorsanız bana da bir el atın lan, Allah'ını seversiniz.
<laughs> nasıl spamlıyor bak.
Cansu pardon
Reklamını yaptım.
yanlışlıkla profilini gösterdim. Abi kusura bakmazsın artık Abi tamam yazmayın. Bari adını yazmayın da şey olmasın. Oldu da 100 takipçi gitmiş zaten şimdiden.
Oğlum 600 olmuş la.
Kaçırdığımız bir şey var mı? No Camel can gibi sever su gibi içerim öf demiş. Öf. Papa Evren 2 TL göndermiş. Stres şarkın varsa rengini söyle acil. Allah yoksa öğretmenleri kim yarattı? Aşk varsa yaşın önemi yok. Kafası karışık bu çocuğun.
He?
Gökay Keleş 50 bit göndermiş. Hocam senin Instagram'ına girip takipçilerine bakarak çok kolay bulunur yalnız demiş. Doğru. Cansu Deve 2 TL göndermiş. Ben hukuk okuyorum. Kapı o yayını. Cansu? Cansu meğersem ghostçuymuş. Abi Jezilim sen de mi takip ettin?
Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Kanka hesap gizli oldu.
Ortak ta...
Hesap gizli oldu Kemal.
Ciddi misin?
<laughs> Hesap gizli oldu.
Gizli mi yaptı hesabı?
Evet oğlum bildiğin yok ettin şu an ya.
Manyak mısınız siz yazdı. Ya çok pardon. Fotoğrafını gösteriyordum ki tam.
Oğlum teker teker takipçileri çıkartıyor lan şu an.
Aynen aynen. Yapsın bu arada ya.
İnanılmaz. Oğlum 100 takipçi çıkaracak bu arada.
<clears throat> Göstermişim. Yanlışlıkla. Kusura bakmazsın umarım ya. Ee,
<laughs>
twitch.tv/kendinemuzisyen.
Abi Güneş.
Güneş.
Yayında mısınız?